Sosyal Sosyal yardımlaşmanın dağıttığı kömür. Şimdi bir tane açacağız. Hepsi böyle. Bak şurada. Aile ve Sosyal Bakanlığı. Bunları bize yardım amaçlı dağıtıyorlar. Hiç dağıtmasınlar daha iyi. Çünkü sobaya yanmıyor sobada. Soba gece uyurken duman yaptı. Yanmadığı için. Evet, çocuk, küçük çocuğum vardır, o zehirlenecekti. Şimdi gösteriyorum size, bakın. Şimdi bunu aç- açacağım şimdi. Yırtıyorum onu bak. Bakın. Toz halinde. Bak. Bak bildiğin toz. Toz. Bak bildiğin toz. Toz halinde bak. Bildiğin bir toz. Bu nasıl yanacak? Bu nasıl yanacak? Bak göründüğü gibi. Toz halinde. Sobaya koyduğunda duman yapıyor. Zehirlenme oranı yüzde doksan. Şimdi açtım. Bak yine buraya buraya döktüm bak yine bu şekilde. Bak buraya da döktüm bunun içine. Yine aynı bak. Bak bildiğim bir kum halinde bak. Bunları da yardım kömürleri. Bunları böyle kullanmıyorum bak. Kullanmıyorum şu anda. Bu şekilde duruyorlar. Dilekçe verdim. Dilekçe verdiğim halde hiç ilgilenen, arayan marayan da olmadı. Bu şekilde. Buradan gidiyorum. Buralara döküyorum bir yere. İçinden seçmeye çalışıyoruz ama hiç şey yok. Ne onun ismi? Yani yanacak şekilde değil.